Merhabalar, gördüğünüz gibi yine e, uzun bir aradan sonra maalesef karşınızdayım. E, biliyorsunuz çeşitli sağlık sorunlarım vardı. Biliyorum çok merak ediyorsunuz ama ben gerçekten hala da e, kafamda olayı halletmiş değilim. O yüzden size henüz anlatmayacağım ne olduğunu. Anlat, hiç anlatır mıyım, anlatmaz mıyım onu da bilmiyorum ama e, gerçekten hiç konuşmak istemiyorum. Böyle bitti gitti, unutalım, konuşmayalım hiç. Yani tekrar hatırlamayayım istiyorum. O yüzden e, umarım anlayışla karşılarsınız. Beni çok beklediniz biliyorum. Çok çok teşekkür ediyorum. E, sabrınız için. <laughs> E, çünkü çok uzun zaman oldu yani. Çünkü video yapmam lazım biliyorum. Sürekli video yapmak istiyorum. Ondan sonra bir şey çıkıyor, yapamıyorum. Sinirim bozuluyor. Ee, video yapamadığım zaman, gerçekten yapmak isteyip yapamadığım zaman çok stresli oluyorum ben. Gerçekten böyle e, sinirli oluyorum. Öyle. <laughs> Maalesef öyle oluyorum. Neyse. Bir sürü yeni ürün aldım. Bir sürü bir sürü yeni. Bunların hepsini bir videoya sıkıştıramayacağım. O yüzden bazılarını ben makyaj yaptığım zaman makyaj videolarını göreceksiniz. Bazılarındansa şimdi bahsedeceğim. Ee, hoşuma gidenlerden mesela e, şimdi bahsedebilirim. İlk önce ama ilk önce söylemek istediğim ürün, ben bunu daha önce videolarda göstermiştim diye hatırlıyorum. Yalnız o İngilizce videolarda olabilirdi. Çünkü biliyorsunuz ben Türkçe kanalını açmadan önce iki üç tane mi İngilizce video yapmıştım ve e, onlardan bir tanesi olabilir. Ama ciddi ciddi ben bu ürünü çok eskiden kullanıyordum. Sarı, saçlarım sarıydı ve saçım yanmıştı. E, Jayco ürünleri denedim. Bir sürü ürünler denedim. Brazilian Keratin um, Blow Dry Fön, Brazilian Keratin fönü oluyor galiba. Um, öyle bir şey denedim. Bir sürü şeyler denedim ama um, bu ve Beyond the Zone olması lazım. Beyond the Zone Protein Shake diye bir ürün vardı. Um, ben de hala eskisi mevcut. Atmam lazım. Banyomda hala daha duruyor. Um, tabii ki kullanmayacağım. Bir tek şişesini hatırlayayım diye o öylece duruyor ve onu da tekrar almam lazım ama bu iki ürün inanılmaz. Bende çok etki yarattı. Ve her zaman hatırlarım ben bu ürünü. Yani bir saçımda bir problem olsa hemen geri döneceğim ürünlerden bir tanesidir. Eskiden çok kolay buluyordum. Ee, Superdrug'larda satıyorlardı. Hemen benim lokal Superdrug'ımda satılıyordu ve ben hemen gidip alabiliyordum. Yalnız, yalnız, yalnız <laughs> artık satmıyorlar ve ben bunları internetten almak zorunda kaldım. Biraz ağrıma gitti gerçi. Ama sonuçta bir şey değişmiyor. Ee, aynı ürün. Güvenilir bir satıcıdan aldım biliyorum. O yüzden e, mutluyum. Neyse, ne olduğuna gelelim. Ee, Semi Jog olması lazım. Ya biraz değişik bir şekilde yazılmış bir şey. Ee, Fun Fiber Shampoo diye. Umarım daha önce ben bu videolarda bahsetmiştim. Eğer hatırlayan varsa lütfen e, yazsın hatırlıyorum diye ama ciddi ciddi bayılıyorum ben buna. Bunun kokusu inanılmaz hoşuma gidiyor. Ve çok yapmacık bir kokusu var açık söylemek gerekirse. Ee, Yapmacık bir kokusu var derken hani böyle doğal bir koku değil. Hani böyle eskiden lahana bebekler olurdu ya. Hani böyle yanakları ya da böyle bir e, silgi kokusu falan olurdu. Ben Türkiye'de okurken <laughs> o tür kokular oluyordu. Kokulu silgiler vardı. E, onların kokusunu böyle bir oyuncaksı şekersi bir kokuyu andırıyor bana. E, inanılmaz seviyorum ama yani gerçekten acayip, oh, acayip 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 seviyorum. Um, ben bunlardan iki tanesi, iki tane şampuan, iki tane um, conditioner yani saç kremi olarak aldım. İki tane olarak dokuz doksan beş, dokuz doksan beş olarak işte yirmi pound, yirmi pound'a falan geliyordu yani. Öyle bir şey. Bir de üstüne işte packaging bindi. Um, toplam olarak yirmi üç doksan beşe falan aldım. Um, Amazon'dan aldım. Çok mutluyum yanımda oldukları için. Henüz daha başlamadım. Türkiye'ye gidince bunları yanımda götüreceğim. Türkiye'de bunları kullanmayı düşünüyorum. Ee, şurada iki üç gün sonra zaten gidiyorum yani. O yüzden hemen şimdi başlamak istemedim. Açılmasın. Hani daha kullanmış olmayayım. Böylece götüreyim, orada başlayayım istedim. Bunu da almamı, bunu hatırlamamı sağlayan ürün de e, şu anda yanımda değil galiba. Bulup geleyim mi? Geldim bile. <laughs> Bu yatak çok çöküyor ama böyle bir acayipleşiyor. Ben doğru düzgün oturamıyorum. Ağlamaya başladık yine. Neyse. E, bu ürünlerden bahsedeceğim bahsedeceğim. E, unutuyorum. Bir şey çıkıyor. <laughs> Ne zamandan beri video yaptığım yapmadığım için de hatırlamıyorum. E, bu ürünlerden ben hatta kaç kere başka bloggerlarda falan gördüm ve hatta böyle sataşma seviyesinde gelecek bir şekilde. Çünkü çok sinirleniyorum ben bu ürünleri görünce. Ovex'in H C Hair Care ürünlerini görünce ben çıldırıyorum. Çünkü e, ben bunu yaklaşık altı ay önce mi ne aldım? altı aydan biraz fazla oluyor galiba. E, aldığım gün, hatta ben aileme aldırttırdım benim aldığımı bilmesinler diye. <laughs> Aileme aldırttırdım ve e, Türkiye'den gönderttim. Neyse, ondan sonra dedim ki ya çok güzel şeyler duyuyorum, çok güzel şeyler duyuyorum. Türk bloggerlardan sürekli bir şeyler duyuyorum. Ve dedim deneyeyim yani. Sürekli böyle bir, tamam promosyon yapıyorlar. Belli oluyor zaten. Herkes bir anda bunu konuşmaya başlıyor ama e, bir deneyeyim diye. Ondan sonra yağı aldım ilk önce. Hemen yağı sürdüm. Çünkü hani bunu sonradan kullanırım diye. Ciddi söylüyorum, hiç, hiç ama hiç beğenmedim. Hiç beğenmedim. Yani şurada şuraya fırlatsam, kırılsa, halımı mahvetse umurumda olmayacak. Yani şuradan hatta dışarı falan bahçeye mahçeye fırlatasım geliyor. Böyle elinde tutmayasın geliyor. Şu gıcık şeyi, ay! Sinir oluyorum sana! Çok sinir oluyorum. Yani gerçekten dedim aa bu Türk malı işte böyle çok güzel olacak. İşte yeni yeni ürünler. Bundan sonra Türk malı kullanacağım. Çok güzel çıkartmışlar ama büyük bir um, expectation içindeydim. Böyle büyük bir beklenti içerisine girdim.
Ama maalesef <laughs> maalesef acayip ve acayip bir hayal kırıklığına uğradım. Senden nefret ediyorum H C K. Ee, bu arada H C K'den de bu kompleks olanı, yağ olanı e, şu şekilde göstereyim. Bu böyle ve bundan nefret etmemin nedeni de e, Bioplus mıydı? Bir, bir şeydi Bio, Bioplus. Bunda saç ampulleri vesaire falan yapıyorlardı. E, o hiçbir işe yaramayan bir üründü. Yani bazıları böyle ya işe yarıyor falan dese de yani bence e, placebo effect kesinlikle öyle bir şeyler. Çünkü e, yok yani. Bence çok umutlanıyorsun, gerçekten işe yaramasını istiyorsun vesaire ve hiçbir şeye yaramıyor. Yani o sizin kesinlikle kendi <laughs> kendinize, beyin gücünüzle saçınızı güzelleştirmiş olmanızdır diye düşünüyorum. Eğer öyleyse kullanmaya devam edin. Beyin gücünüzle birleştiği zaman gerçekten etkili oluyor olabilir. Maalesef beyin gücünüzü kullanamıyorsanız <laughs> dağıtacağım ortalığı! Beyin gücünüzü kullanamıyorsanız o zaman e, benim gibi bunu balkondan aşağı ya da pencereden aşağı kendi bahçenize atmayın. <laughs> Kendi otoparkınızda ne varsa e, e, camınızın önünde oraya atmayın. Böyle uzağa fırlatın ki kimse göremesin. Yani böyle kimse göremesin, kimse almasın, kimse dokunmasın falan yani. O yüzden de buna çok gıcık olduğum için de aynı firmadan aldığım H C Hair Care'den aldığım e, O X saç kremini denemedim. Denemedim, o yüzden her nerede ikisinin fotoğrafını gördüysem ya da tek bunun fotoğrafını gördüysem resmen böyle yalan söylüyorsun, sen ne biçim bloggersın, neden doğruyu söylemiyorsun, berbat bir ürün falan diye böyle artık çıldıracak noktaya geliyordum. Ee, ondan sonra kim olduğunu hatırlamıyorum ama ciddi ciddi dedim ki bugün artık pes ettim, tamam dedim, ben bunlardan bir tanesine konuşacağım, bunlar niye bu kadar övüyor bunu falan diye. Ee, ondan sonra yağ konusunda konuştum işte. Ee, kim olduğunu hatırlamıyorum ya. Yazarsa yorumlara çok sevineceğim. Dedim işte yağ olayını konuştum. Ee, ondan sonra yağ işe yaradığını söyledi ama işte bunun daha iyi olduğunu söyledi falan. Ondan sonra dedim hadi yani onu kızıp da şimdi diğer ürünü de yakmayalım, bunu bir deneyeyim bari. Ondan sonra ben bunu bir denedim. Ee, H C Hair Care O X. Böyle bir kapağı çıkıyor tabii, koruma kapağı çıkıyor ilk önce içinden. <laughs> Onu, burnumu dağıldıracaktım ondan sonra. Her tarafımız leş. Güzel bir kokusu var. Güzel bir kokusu var derken şöyle söyleyeyim size. E, eskiden hobi saç jöleleri olurdu ya, böyle saçımız böyle ıslak ıslak taş gibi yapardı. <laughs> Benim kullanmışlığım var bayağı bir, o yüzden de. <laughs> Neden gülüyorum bilmiyorum, inanın. Belki utanıyorumdur o yüzden. Yani o günleri hatırladıkça ben çünkü saçımı e, üçe vurmuştum. <laughs> Liseye başladığımda ben saçım çok kısa. Hatta çoğu erkekten, e, sınıf arkadaşım, okul arkadaşım çoğu erkekten daha kısa saçlarım vardı benim. E, sonra onlar uzamaya başlayınca ben o hobi jölelerden acayip bir <laughs> öyle üç dört kutu falan alıyordum yani gittiğim zaman. E, neyse ya, daha fazla anlatıp da kendimi rezil etmeyeceğim <laughs> buralarda. Ben çok kaliteliyim, çok cool'um. Unutmayın bunu. <laughs> Bana ona kokusu direkt onu hatırlatıyor. Yalnız e, dokunuşu, gülüşüm nedeniyle şimdi geliyoruz. Çünkü ne gelecek biliyorum. Dokunduğum zaman böyle saçıma sürdüğüm zaman, özellikle dokunduğum zaman değil de e, saçıma sürdüğüm zaman, yok dokunduğum zaman yok dokunduğum zaman normal krem gibi ama saçını gerçekten <laughs> saçınızı sürdüğüm zaman farklı bir şeymiş gibi e, geliyor insana. Farklı, anlayın ya. Sonuçta herhalde içinde protein var. <laughs> Allah'ım kahretmesin ya. Ben bunları niye videoda anlatıyorum ben? Bunları niye videoda anlatıyorum? Ben niye bu kadar manyağım? Neyse, e, içinde herhalde protein anlamışsınızdır. Anlamadıysanız da anlamamanız gerekiyordur. O yüzden anlamayın. E, içinde herhalde ciddi ciddi bir protein falan var. Bir şey var. E, ya da işte fiber var. Dokunuşundan çünkü bana öyle geliyor. E, içinde fiber olduğu için de belki fiber deniyor değil mi? E, içinde fiber olduğu için de herhalde öyle bir kaygansı bir e, his veriyor saça. Aklınıza gelebilecek şeyleri düşünüyor, soruları düşünüyorum da şu anda. O yüzden e, <laughs> hiçbir şey sormuyorum ben. Biliyorum, nereden biliyorum bilmiyorum ama gerçekten <laughs> biliyorum. Öyle kaygansı bir şey var, protein var içinde, fiber mi var <laughs> bilmiyorum. Ama süper yapıyor. Konuya gelelim. Saçınızı gerçekten e, acayip güzel yapıyor. Ciddi ciddi beğendim. Öneriyorum. Kesinlikle ve kesinlikle bunu. Bunu kesinlikle önermiyorum. Ama e, bunu bunu bir deneyin. Yani ciddi ciddi e, saçınızda bir farklılık yaratıyor. Ben oldukça memnunum. Hatta bunun yüzü, bunun sayesinde biraz daha <laughs> kendime olan güvenim e, gelmiş de diyebilirim. Çünkü gerçekten kurudu saçlarım. Yani o kadar açtırmaya e, bayağı bir açtırdım. O yüzden kurudu ve bu gerçekten yardımcı oldu. Neden bununla ben oynuyorum bilmiyorum ama neyse. Bunları da e, Amazon'dan bulabilirsiniz. E, Sammy şu şekilde göstereyim. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum ama ya işte böyle. Bunlar da gerçekten süper. Yani ikisi aynı şeymiş gibi. Hepsini beraber kullanacağım. Süper olacak. Ya! Bunu da tabii camdan aşağı ne yapıyoruz? Atıyoruz.